Bu zarfı adamlarımızın saklandıkları yere götüreceksin. Onlar yapması gerekeni biliyorlar. Sakın unutma, çok dikkatli ol. Bu zarf dünyanın gündemini değiştirecek bilgiler içeriyor. Sen önümüzdeki yarım saat içinde sıradan bir ölümlü değilsin. Tarihe yön verecek bir elçisin.
Emredersiniz.
Sizler de onunla birlikte hareket edeceksiniz. Fakat farklı noktalara. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz Rutkay Bey.
Merak etme. Davut Bey'e her şeyi senin organize ettiğini söylerim.
Beni bu numaralarla kendine bağlayamazsın Rutkay. Sahte tevazun bana sökmez. Şimdi Davut Bey'e planlama Theodor'un diyeceksin. Sonra her şeyi senin devraldığını öğrendiğinde bir artı puan da yüce gönüllü tavrınla alacaksın. Ama olmaz.
Sen bilirsin.
Yok artık. Paris'ten sıkılıp dönmüş olamazsınız. Ne işin var senin burada?
Sizin başka işiniz yok mu? Her döndüğüm köşeden çıkıyorsunuz.
Bu küstahlık gösteriyor ki balayı pek de hoş geçmemiş. Ne oldu? Kavga falan mı ettiniz?
Hayır. Altay'ın bir işi çıktı. Bir gün erken dönmek zorunda kaldık. Ama tabii ki telafi edeceğiz.
Madem sen bizi evde oturup işe yaramamakla itham ediyorsun, ben de seni yalancılıkla itham edeyim, ne dersin?
Kaldığınız otele balayı için hediye göndermek istedik. Sonra ne öğrendik?
Otelde Altay ve Hilal adında misafirler yok.
Altay haklı çıktı.
Ne demek o?
Otel meselesini Altay size açıklar. Öyle uygun gördü çünkü. Ben şimdi galeriye gideceğim. Döndüğümde Rutkay Bey'e uğrarım.
Yalan söylüyor.
Böyle gitmesinden belli.
Galeriye gidecekmiş.
Kocasına sığınacak çünkü foyası ortaya çıktı.
Babama söyleyeyim mi?
Ben söylerim.
Çok hızlı konuşacağım. Birincisi başımız dertte. İkincisi Rutkay 3 tane adamı hızlı bir şekilde harekete geçirdi.
Başımız neden dertte?
Suzan ve Harun Sala Paris'te otelde kalmadığımızı söyledi.
Allah kahretsin. Ama şu an rahat konuşabildiğine göre sıyrıldın belli ki.
Şimdilik.
Suzan'ı ben bir şekilde halledeceğim. Rutkay'ın adamları nereye gidiyor öğrenebilir misin?
Takip ediyorum şu an ama yani hangisini takip etmem gerektiğini bilmiyorum. Sadece bir tanesini konaktan çıkarken cebine zarf koyduğunu gördüm. Başka da ipucum yok.
Diğerleri?
Diğerleri boş gözüküyor.
Büyük ihtimalle tam da şu an yaşanan şeye önlem almak için yapıyor bunu. Takip ihtimalini azaltmak için yani. Üç adamdan biri bir hedefe haber götürüyor ve o da zarflı olan.
Ya dediğin gibi değilse?
Daha iyi bir hamlem var mı?
Takip ediyorum o zaman.
Tamam. Ben de hemen Uzay'la konuşacağım. Sana yardım edecek. Güvenli hattan ilerle bağlantı kur Uzay. Yardımına ihtiyacı var.
Hemen bağlıyorum. Bana verileceğim başka bir detay var mı?
Hilal bir ipucu mu yakaladı?
Evet başkanım. Rutkay üç adamını harekete geçirmiş. Hilal benimle yaptığı görüşme sonucunda birini takip kararı aldı.
Zaman daralıyor evlat. Benim sabrım gitgide tükenmeye başladı.
Kontrolü elden bırakamayız başkanım. Bizi sadece sakinlik sonuca götürür. Bu öyle adamlar çetesinden bir şey çıktı mı?
Hayır. Adamlar belli ki sahte kimliklerle bize en yakın Avrupa ülkesinden giriş yapmışlar.
Demek ki şu an elimizde Hilal'den başka bir kaynağımız yok.
Bağlantı hazır. Yuvadan Hilal'e. Durum raporu.
Allah kahretsin. Kaybettim. Bir anda önüm kapandı. Delireceğim.
Bu kadar yaklaşmışken kaybedemeyiz. Bu şerefsizlerin elinde masum evlatlarımız var. Bana bunların yerini bulacak bir şey getirin. Hadi!
Emredersiniz başkanım.
Hilal, adamın bir fotoğrafı var mı? Rutkay'a yakın biri mi?
Evet, iletiyorum, hemen ilgileniyorum.
Yüz tarama sistemiyle kent güvenlik kameralarını eşleştir Uzay. Adam görüntülere takılırsa rotasında görebiliriz.
Aramaya başladım bile.
Hilal, konağa dönmeni istiyorum. Giriş çıkışların şüphe uyandırmaya başladı. Bizden haber bekle.
Evet başkanım. Suzan bir şeyleri kaşımaya başladı bile.
Hepsini halledeceğim ben. Merak etme.
Rutkay Bey, teslimat gerçekleşti.
Sence teşkilat teklifi kabul edecek mi?
Kabul etmek dışında şansları olmayacak.
Dünya hep aksini iddia eder ama vahşi şovlara da bayılır.
Evet. Beni asıl heyecanlandıran ne biliyor musun? Türkiye'nin artık bu savaşta bizi desteklemek zorunda kalacağı.
Müsait misin?
Değilim. Sorun mu var?
Hilal erken dönmüş. Bilmek istersin diye düşündüm.
Habersiz gidiyor, habersiz geliyor. Ve ben senden öğreniyorum.
Yine yerinde duramıyorsun.
Rutkay Bey odasında mı?
O kadar telaş etme. Ben döndüğünü haber verdim zaten. Ama niyeyse biraz sinirlendi gibi oldu. Yumruk olmasan geberirsin.
Rutkay Bey, döndüğüm haber vermek istedim.
Ne güzel. Nelerle uğraştım lan, haberin var mı senin?
Rutkay Bey, dahil olmamı istediğiniz bir şey varsa...
İstemez. Hallediyorum. Hilal bak.
Bir daha benden habersiz ortadan kaybolma. Sana bir şey yapmam. Ama o çok sevdiğim kocamı bin parçaya bölerim. Burada bekle.